Evet, VTR'mizde dersimizi de bitirdik. Size orada hocalık yaparken de görmüş olduk böylece. Orada mesela bir bayanla az önce de konuştuk hani biz VTR arasında geri geri.
Evet.
Aslında baktığımızda kolay gibi geri geri yürüyor canım diyoruz aslında.
Evet.
Ama öyle mi değil mi benimle konuştunuz, izleyicilerimiz de bunu bilsin istiyorum.
Evet. Şimdi tabii tangoda çok şey benzer hayatla.
Hı hı.
Yaşadığımız gibi dans eder, dans ettiğimiz gibi de yaşarız.
Hı hı.
Sözünü onun için kullanıyorum ben. Ama tabii benzemeyen şeyler var. Benzemeyen şeylerin bir tanesi kadınların hayatta hep ileriye doğru yürürken tangonun içinde geriye doğru yürüyor. Ben bazen öğrencilerime diyorum, buraya gelmeden önce ekmek almaya geri geri yürüyeniniz var mıydı?
Hı hı.
<laughs> Tabii yoktu hocam diyorlar.
Yok diyorlar. Bir de topuklu ayakkabıyla yani.
Topuklu ayakkabı ve topuklu ayakkabıyla geriye yürümek için biz buna teknik çalışma diyoruz.
Hı hı.
Teknik olarak hem o kaslarımızın o yürüme formuna adapte olmaları, hem de algımızın kendimizi geriye doğru, çünkü arkamızda gözlerimiz olmadığı için önümüzdeki insana güvenmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Kendimizi ona bırakmamız lazım.
Hı hı.
Bu aslında çok da kolay bir şey değil. Kolay gibi söylenen ama aslında tango yaparken bunu deneyimlediğimiz bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Birine güvenmeyi, onunla birlikte akışta kalmayı, onun bizi götüreceği yere kendimizi ona teslim ederek gitmeyi.
Hı hı.
Tabii bunu yapınca kadın, bunu deneyimleyince erkeğe de bu sorumlulukları veriyor.
Hı hı.
Yani sorumluluğumu alıyor.
Biraz kendini bırakacaksın galiba, değil mi? O zaman.
Evet, kadın için öyle.
Yoksa aman şimdi çarpacak mıyım geri geri nereye gideceğim dersen olmaz.
Derseniz o, evet, o olmaz. Evet.
Peki ne kadar sürede öğrenilir?
Kadın ve erkek rolleri için farklı süreler tanımlıyoruz biz. Bir kadının bizim tanımımızla uçmaya başlaması için, yani artık kendini o doğanın içerisindeki o süzülmeye bırakabilmesi için bir 3 aya ihtiyaç var. Bunda eğer ki kadın kendini psikolojik olarak da bu süreci hazırlarsa, ki biz onunla da çok ilgileniyoruz, bunu hazırlarsa bu süreyi daha da erkene çekmek mümkün. Ama ortalamada bir 3 ay sonra kadının keyif alarak dans ettiğini biz deneyimliyoruz kendi öğrencilerimizden.
Hı hı. Peki profesyonel daha mı uzuyor?
Erkekte bu süre biraz daha uzuyor. Evet.
Aslında erkek yönlendiriyor onu ama kadın daha mı çabuk öğreniyor?
Çünkü kadının, yani erkek eğer biliyorsa, bir kadın da kendini ona bırakabiliyorsa, bunu deneyimlemeye kendine şans veriyorsa zaten konu gidiyor.
Hı.
Ama erkeğin bu sorumlulukları alarak bu hareketleri, bu dizinleri öğrenmesi ve karşı tarafı ifade etmesi doğal olarak biraz daha uzun sürüyor.
Evet. Daha uzun sürüyor.
Onun için
Biz bayanlar yetenekliyiz ondan diye. <laughs> Daha kısa sürede aşıyoruz. <laughs> Peki profesyonel olarak baktığınızda bu dansa, işte bir insan bu dansla ilgili profesyonel olarak hem hoca olmak istiyor.
Ne kadar sürede, o zaman da 3 ay ya da 4 ay yeterli olacak mı?
Tabii.
Daha aşacak mıdır?
Yani eğitmenlik yapmak için dansı biliyor olmanın yanında bir eğitim metodolojisini nasıl yaptığını bence biliyor olmakta da fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Tabii normalde biz hani matematiği çok iyi yapıyor olmamız bizim matematik öğretmeni olmamıza neden olmuyor.
Hı hı.
Onun bir de hani eğitim fakülteleri ayrı, mühendislik fakülteleri ayrı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir şeyi yerleştirmeye çalışıyor tango dünyası da. Yani kimin eğitmen olacağıyla ilgili işte bizim de belgelerimiz var, onların eğitimlerine gidiyoruz.
Hı hı.
Tabii bunun biraz daha kökleşmesiyle ilgili hepimizin üstüne sorumluluklar düşüyor.
Hı hı.
Eğitmen olmak için biraz daha yolculuğun uzun olması lazım. Hem tangonun müzikalitesini, hem tangonun aslında kökenini, nereden doğduğunu, nasıl geliştiğini de bence vakıf olması lazım eğitmenin.
Hı hı.
Müziğine vakıf olması lazım. Eğitim metodolojisine vakıf olması lazım. Kendi dansında bir olgunluk süreci geçirmiş olması lazım. Ve bildiklerini aktarmakla ilgili gönüllü ve bundan besleniyor, arzu ediyor olması lazım. Çünkü ben mesela eğitim hayatına çok uzun yıllar sonra girdim. Yani 10 yıl tango yapmıştım. Ondan sonra yavaş yavaş başladım eğitmenliğe. Orada da şöyle bir durum vardı. Bu benim aşkım diyordum. Hala da öyle tango. Hani bunu paraya tahvil etsem, bundan para kazanıyor olsam bu eksilir mi diye düşünüyordum. Sonra şunu deneyimleyince değişti. Bir başka birinin de sizin bilgilerinizi paylaştığınızda ona ışık oluyor olmak da başka bir tutkuymuş.
Değil mi?
Yani eğitmenlik de başka bir tutku. Bildiklerinizi paylaşmak başka bir tutku.
Hı hı.
Şimdi o tutku tarafında yaşıyor olmaktan. Bunun da önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Herkesin bu yapınızda var mı? Başka birine bilgilerinizi paylaşmak sizi mutlu ediyor mu?
Hı hı.
Destekçi yapınız var mı? Siz bundan besleniyor musunuz hayatta?
Hı hı.
Bu çok önemli. Eğer besleniyorsanız eğitmenlik yolculuğunuzda da o paralelde oluyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki siz kaç saat çalışıyordunuz günde bu duruma gelebilmek için? Yani her gün çalışıyor muydunuz düzenli yoksa?
Tango öyle bir şey ki eğer ki o sizi sararsa tutku olarak onu yani siz bırakamıyorsunuz. Onun için hayatımda 6 gece dans ettiğim.
Hı hı. 6 gece.
Evet yani her akşam bir dans gecesinde olduğum, vakit bulduğum her anda çalışmaya gayret ettiğim bir yolculuk tango.
Hı hı.
Yani evin salonunu da bütün şeyleri açıp saatlerce döndüğümü biliyorum.
Hı hı. Hı.
Profesyonel çalışırken, yani bir şirkette çalışırken uzun bir koridorumuz vardı. Eski çalışma arkadaşlarım izliyorlarsa hatırlayabilirler bile. Koridoru tango adımlarıyla yürüdüğümü biliyorum. Yani bu illa tango salonunda olmuyor.
Hı hı. O bir tutku haline gelmiş artık, değil mi?
Hayatın her yerinde. Evet, ben havaalanlarında çok dans ettim.
Yaşam biçimi halinize.
Yani bir yerden bir yere uçarken çok uzun saatler geçirdiğimde kulağımda kulaklık. Hatta bir gün kendi kendime böyle elimdeki o araçla yapıyordum onu.
Deli mi falan?
Tango bilen, evet tango bilen biri Frankfurt havaalanından Malta'ya uçuyordum.
<laughs>
Bir İtalyan biriyle tanıştım. O da tango yapıyormuş.
Hı hı.
Biz havaalanında öyle hiç birbirini tanımayan iki insan. Ben öyle kendi kendime hani deli derler tadında dans ediyordum elimdeki araçla.
Hı hı. Hı hı.
Kulağımda da kulaklık. Sonra bir tanesini ona verdim. Ve havaalanında biz dans ettik.
Hı hı.
O başka bir yere uçtu. Ben başka bir yere uçtum. Ama öyle bir kesişimimiz oldu.
Güzel bir tesadüf olmuş.
Tango böyle bir dil yani.
Hı hı.
İnsanları birbirine yakınlaştıran, sosyalleştiren bir dil öbür diğer taraf.
Kesinlikle. Hı hı. Peki nankör bir dans mı? Yani hani bir süre dans etmesem unuturum. Hani bir ay ara vermesem öyle diyebilir miyiz tango için?
Yok değil.
Hı.
Hiç değil. Çünkü
Hani çünkü bazı enstrümanlarda mesela olur genelde. Hani bir süre çalmayayım unuturum dersin. Bu da öyle bir şey mi?
tam tersi tangoda bir yolculuğunuza başladıktan sonra öğrencilerimize de deriz.
Hı hı. Hı hı.
Bir noktadan sonra bu bizim eğitim metodolojimiz vücut diline formuna, yani bir ezbere dayanan bir şey değil.
Hı hı.
Figürleri ezberletmeye dayanmıyor. Onun için vücut dilinizde bunu öğrenmeye, ona deneyimletmeye çalışıyorsunuz. Ve o zaten bisiklet kullanmak gibi oluyor.
Hı hı.
Bisikleti işte öğrenmişsiniz 8 yaşınızda.
Hı hı.
Sonra belki hayatınızın başka nedenlerinden dolayı bisiklete binememişsiniz.
Hı hı.
Bir gün bir biniyorsunuz, 20 yaşındasınız. Üstünden 12 yıl geçmiş. 15, belki bir iki dakikanızı alıyor o tekrar o dengede durmak ve gidiyorsunuz.
Hı hı.
Hatta tangoda ara ara şeyler, duraklamalar bazen demlenmeye de yardımcı oluyor.
Hı hı.
O sizin üzerinize daha iyi oturuyor, közleniyor, ağırlaşıyor. Tango öyle bir dans.
Hı hı.
Zaman içerisinde şarap gibi keyfi artan, tadı artan, eğer ki içeriğini iyi almışsanız, iyi bir içerikteyse.
Hı hı. Hı hı. Evet.